Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoda sizlerleyim. Arkadaşlar videoma geçmeden evvel hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı, bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Şimdi geçelim videomuza. Birce Akalay'dan Havva karakteriyle muhteşem görüntüler geldi. Ben de sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.